İbraniler yani İsrailoğulları insanlığın maddi ve manevi gelişimine önemli katkılar sağlamış bir millettir. İsrailoğullarının tarihi milattan önce bin altı yüz elli tarihinde Hazreti İbrahim'le başlar. Hazreti İbrahim ve oğulları Mezopotamya ve Filistin civarında bir dönem yaşadıktan sonra kıtlık yıllarının başlaması üzerine İbrahim'in torunu Hazreti Yakup'un oğlu Hazreti Yusuf döneminde Mısır'a yerleşirler. Hazreti Yakup'un diğer bir adı da İsrail olduğundan bu dönemden itibaren İbraniler İsrailoğulları diye anılmaya başlanır. Semavi ilk büyük din olan Museviliğe bağlı İbranilerin Mısır serüveni dört yüz otuz yıl devam eder. Mısır'ın yönetimi yerli Firavun hanedanının eline geçtikten sonra İsrailoğulları baskı ve aşağılanmaya maruz kalırlar. Hazreti Musa liderliğinde Firavun'un zulüm ve baskılarına karşı büyük bir direniş içerisinde oldukça çalkantılı bir hayat sürdürürler. Hazreti Musa mağdur ve mazlum İsrailoğullarını Firavun'un şiddetli eziyetlerinden kurtarmak için onları Mısır'dan çıkarır. Nihayet İbraniler Firavun'un Kızıldeniz'de boğulmasından sonra önce Sina'ya sonra da Kenan ülkesi diye bilinen mukaddes Filistin topraklarına yönelirler. İsrailoğullarının bölgede yaşayan Aramiler, Moablılar ve daha önce deniz yoluyla Filistin'e gelip yerleşen Filistlerin tüm engellemelerine rağmen milattan önce on üçüncü yüzyılda Filistin'e yerleşmeye başladıkları kabul edilir. Zamanla dünya tarihinin en çetin ve kritik çekişmelerine sahne olan bu topraklara yerleşmeyi başaran İsrailoğulları önceleri kabileler halinde dağınık bir şekilde yaşamakta ve birbirlerine karşı husumet içerisinde bulunmaktaydılar. İçlerinden bir grup diğer bir grubu yurtlarından çıkarmaktaydı. Ayrıca bölgede yaşayan yerli halklarla da çekişme içerisindeydiler. Kısa bir süre sonra bölgedeki güç dengelerine karşı daha kuvvetli bir siyasi oluşum içerisine girme ihtiyacını hisseden İbrani kabileleri milattan önce bin yetmiş beş yılında Samuel'in emri altına girdiler. Filistlere karşı birleşerek başarılı mücadeleler veren İsrailoğulları Saul'u kral seçtiler.
Yeni kral Moablılar başta olmak üzere Filistler, Aramiler ve diğer topluluklarla yorucu bir mücadeleye girişir. Nihayet Saul Filistlerle yapmış olduğu Gelbo Savaşı'nda ölünce İsrailoğullarının başına damadı Hazreti Davud geçer. Hazreti Davud döneminde İsrailoğulları birçok askeri fetihte bulunurlar. Peygamberlik ve hükümdarlık vazifelerini birlikte yerine getiren Hazreti Davud, güçlü ve adil bir yönetim kurmayı başarır. Peygamber olarak gönderildiği İsrailoğullarını iyiye, güzele ve doğruya davet eder. Kendisi de tevhid ve adaleti öne çıkararak hakimiyetini askeri yönden de güçlendirir. Nitekim hükümdar olarak zırhlı gömlek yapıp giyen ilk insan olması yanında peygamberlik vasfıyla da insanların ruhi güzelliklerini geliştirme yönünde adımlar atan işçi bir peygamberdir. Hazreti Davud Kudüs Kalesi'ni alarak orayı İsrailoğullarının yönetim merkezi haline getirir. Önem verdiği adil bir siyasi teşkilatlanmayı başarıyla tamamlar. Böylece düzenli bir ordu, sağlam bir vergilendirme ve adil bir hukuk sistemi üzerinde Hazreti Musa'nın şeriatına uygun bir kamu yönetimi oluşturur. Hazreti Davud'dan sonra İsrailoğullarının başına Hazreti Süleyman geçer. kırk yıl devam eden hükümdarlığı boyunca otoritesini sadece İsrailoğulları üzerinde kabul ettirmekle kalmaz. Suriye ve Irak'ta yaşayan diğer topluluklara da kabul ettirir. Hazreti Süleyman siyasi üstünlüğünü Saba Melikesi Belkıs'ın ülkesine kadar uzatmayı başarır. Hazreti Süleyman siyasi güç ve otoritesini dünya görüşünü yayma yönünde kullanarak bu yönde adımlar atar. Döneminde siyasi ve dini etkisi Orta Asya, Afganistan, Hindistan ve Çin'e kadar uzandığı gibi kutsal kaynaklarda da manevi yönden önemli destekler aldığı, cinlerin ve rüzgarın emrine verildiği, kuşlar aleminin sultanı olduğu kaydedilir. Hazreti Süleyman'ın yaptığı en önemli işlerden biri de Mukaddes Kudüs'te Mescid-i Aksa'yı yani Beytül Makdis'i inşa etmiş olmasıdır.
Hazreti Süleyman'ın ölümünden sonra devleti İsrail ve Yahudi devleti olmak üzere parçalanarak ikiye ayrılır. Milattan önce yedi yüz yirmi bir yılında Asurlular İsrail devletini ortadan kaldırarak Yahudi devletini de vergiye bağlarlar. Bir süre sonra Asur devleti Babilliler tarafından yıkılır ve bu defa Babilliler Filistin'e girerek onlarca kez yakılmış, yıkılmış ve daha sonra da yıkılacak olan bütün semavi dinlerin mukaddes kabul ettiği Kudüs'ü tahrip ederek İsrailoğullarını kılıçtan geçirirler. Sağ kalanlarsa Babil kralı Nebukadnezar tarafından milattan önce beş yüz seksen yedi yılında zincirlenerek Babil'e sürgüne götürülür. Yaklaşık elli yıl orada kalan Yahudiler Babil'i fetheden Pers kralı Kiros tarafından esaretten kurtarılır. Böylece İbraniler milattan önce beş yüz otuz dokuz yılında yeniden ülkelerine dönmeyi başarırlar. Yahudiler Makedonyalı Büyük İskender'in Filistin istilasına kadar Perslere bağlı, iç işlerinde serbest bir satraplık şeklinde yönetilirler ve nispeten rahat bir hayat yaşarlar. Büyük İskender döneminde çıkardıkları isyanlar sebebiyle köleleştirilen ve kıyımlara uğrayan İsrailoğulları baskıcı Roma idaresinde de isyanlarını sürdürünce milattan önce yetmiş yılında Kudüs'ten çıkarılarak yaklaşık iki bin yıl sürecek olan sürgün hayatına maruz kalırlar. Bu dönemle beraber varlıklarını devam ettirebilmek için yeryüzünün bütün bölgelerine dağılırlar. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de de İsrailoğullarının sürgüne gönderilişi şöyle anlatılır. Ve onları ayrı topluluklar halinde yeryüzüne dağıttık. Onlardan bazıları dürüst ve faziletli kimselerdi. Bazıları ise böyle değildi. Bu sonrakileri hem bağış ve bollukla hem de darlık ve sıkıntıyla sınadık ki belki doğru yola dönerler. Yahudiler ilk çağlardan itibaren yeryüzünün paraya en yakın toplulukları olarak bilinirler. Gittikleri ve yaşadıkları yerlerde ticarette ileri giderek zenginleşirler. Mukaddes metinlerde peygamberlerine itaat etmeme, hatta onları öldürme, birbirlerini yurtlarından çıkarma, Tevrat'ın hükümlerine ve on emre uymama, cumartesi gününün ibadetlerle geçirilmesi emrini dinlememe, birbirlerinin kanlarını dökme gibi suçları işlemekle anılan Yahudiler bu davranış biçimlerini sürgün yıllarında da devam ettirdiler. Yaşadıkları toplumlarla kaynaşmayı bir türlü başaramayan İsrailoğulları diğer topluluklarında nefretlerini üzerlerine çektiler.
Yahudiler bin dört yüz doksan iki yılında Müslümanlarla birlikte İspanya'dan çıkarıldılar. Benzer sürgün ve tecritleri değişik aralıklarla Fransa, İngiltere, Almanya, Rusya ve Orta Avrupa ülkeleri başta olmak üzere diğer bütün ülkelerde de yaşadılar. Bunun tek istisnası Osmanlı yönetiminde yaşadıkları huzur ve güven dolu dönemdir. Yahudilerin maruz kaldığı insanlık dışı muamele, kendilerinden olmayan insanlara tepeden bakmaları, kendilerini yeryüzünde Allah'ın özel ve seçilmiş kulları olarak görmeleri, menfaatleri için her türlü hileye başvurmaktan çekinmemeleri gibi tarihi yanlış bakış ve hareketlerinden kaynaklanmıştır. Halbuki Hazreti Musa'nın getirdiği ve diğer mukaddes kitapların da onayladığı on emir İsrailoğullarının ve tüm insanlığın baş üstünde tutacağı önemli bilgileri içermektedir. Benden başka tanrın olmayacak. Put yapmayacaksın. Putların önünde eğilmeyecek, onlara tapmayacaksın. Tanrı Rabbin adını boş yere ağzına almayacaksın. Altı gün çalışacak, bütün işlerini yapacaksın. Ama yedinci gün bana Tanrın Rabbe Şabat günü olarak adanmıştır. Annene babana saygı göstereceksin. Adam öldürmeyeceksin. Zina etmeyeceksin. Çalmayacaksın. Komşuna karşı yalan yere şahitlik etmeyeceksin. Komşunun hiçbir şeyine göz dikmeyeceksin.